Döngüsel ekonomi nedir? Döngüsel ekonomi, kaynakların tükenmesini önlemek amacıyla geleneksel üretim, kullanım ve atma süreçlerinden ziyade kaynakları tekrar kullanarak tasarruf etmeyi hedefler. Bu yaklaşım, atık miktarını azaltmayı, enerjiyi daha etkili bir şekilde kullanmayı ve doğayı daha az etkilemeyi amaçlar. Yani maddelerin tekrar kullanılması, tamir edilmesi ve geri dönüştürülmesi yoluyla iş yapma şeklini daha akıllıca ve çevre dostu bir hale getirmeyi ifade eder. Döngüsel ekonomi, üç temel prensip etrafında şekillenir. 1. Ürün ve malzeme döngüsü. Ürün ve malzemelerin tek kullanımlık olmaktan ziyade daha uzun ve daha verimli bir şekilde kullanılmasını hedefler. 2. Atık yönetimi ve geri dönüşüm. Atıkların kaynağında ayrıştırılması ve geri kazanım önceliklidir. Atıkların sadece çevreye zarar veren bir son ürün olmak yerine yeni ürünlerin ham maddesi olarak kullanılması hedeflenir. 3. İşbirliği ve inovasyon. Farklı sektörler, işletmeler ve paydaşlar arasında işbirliği ve bilgi paylaşımını teşvik eder. Bu sayede yeni iş modelleri, ürün tasarımları ve geri dönüşüm teknolojileri geliştirilebilir. Döngüsel ekonominin avantajları: kaynakları daha etkili bir şekilde kullanmayı amaçlar. Ürünlerin ömrünün uzatılması ve geri dönüşümle atık azaltma hedeflenir. Bu sayede çevre kirliliği ve atık yönetimi sorunları en aza indirilir. Geri dönüşüm ve yeniden kullanımla enerji verimliliği artırılır. Böylece yeni ürünlerin üretimi için gereken enerji miktarı azalır. Yeni iş modelleri ve ekonomik fırsatlar sağlar. Farklı sektörler arasında inovasyon ve işbirliğini teşvik eder. Bu yaklaşım daha dayanıklı, onarılabilir ve geri dönüştürülebilir ürünler için yeni tasarım ve üretim yöntemleri geliştirmeyi amaçlar. Döngüsel ekonominin zorlukları. Geleneksel lineer ekonomiye kıyasla daha karmaşık bir altyapı ve ileri teknoloji gerektirir. Ürünlerin döngüsel olarak tasarlanması, üretilmesi ve ömrünün uzatılması sorun teşkil edebilir. Onarımlar maliyetli veya zorlayıcı olabilir. Toplum genelinde farkındalığın oluşturulması ve benimsenmesi zaman alabilir. Döngüsel ekonomi, sürdürülebilirliği ve kaynak verimliliğini ön planda tutan bir yaklaşım olarak öne çıkmaktadır. Bu yaklaşım hem çevresel sorunlara çözüm sunar hem de ekonomik fırsatlar yaratır. Tüm bu özellikleriyle sürdürülebilir bir geleceğin sağlanması için önemli bir adım olarak görülmektedir.